Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber P U B G Mobile'deyiz. Bugün babamın hesabına kutu açılımı yapacağız. Bakalım çıkartabilecek miyiz? Çıkartamazsak da yani.
Çıkartamazsa canım sağ olsun. Önce bu hemen bu onları seri bir şekilde basalım. Onu
İlk ben basayım mı? Hı? İlk ben basayım.
dur bu değil. Şansım diğerlerinde bir bitirelim. Şunlara girelim.
Ha. Ama bundan olmaz ya.
Yok bir onları burada bu harcayalım.
Olmayacak bence.
Bir sıkıntı yok. Şuna gel.
Ha, onlukları mı harcayacağız bunu?
Onlukları harcayacağız oğlum.
Hep.
Hep onlukları harcayacağız. Bunu da gerekirse geç yapalım. Şuna gel. Şuna da bir onlu bas. Hadi bunu da geç.
Ondan sonra nihai setimize geçeceğiz yani biliyorsun.
Aa, iki tane bundan elmas verdi. O değil.
İyi.
Şuna da onlu gel. Şuna da bas.
Kaç günü kalmış bunun?
Bunun bayağı var. Tamam de.
Bu.
Onlu tek. Bu çünkü illallah ettirilen kısım bu. Evet. Artı iki verdi.
Güzel.
Evet. Bundan da çıkalım. Başka.
Şu Speed Drift. Bunu ben basayım mı buna?
Arabaya bir gelelim. Kaçlık bu?
on. on bu.
Şuraya gel. On uca bas.
Basıyorum. Ama bak ben bir şey deneyeceğim.
Tamam. Ne çıkarsa.
Tamam mı?
Dur dur. Dene bakayım hadi. Bir verdi.
Evet. Şimdi bak ne yapıyorsun biliyor musun?
Bir saniye.
Animasyonu geç diyorsun.
Tem, yo, temkin yap bir kere de.
Tamam. Hızlı.
Animasyon tam geçti. Temkinli. Tem, temkinli.
Ha, temkinli mi?
Temkinli. Bas.
Bastım bismillah. Bak güzel. Bir tane de tekrar demeyeceğim mi?
Yok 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 yok. Tamam. Hayır, yapmayacağız.
Bir tane hızlan diyelim.
Hayır. Alıyoruz.
Al. Alma alma.
Alıyoruz alıyoruz. Diğerini harcayacağız.
Ha.
Diğerini harcayacağız.
Diğer arabaya mı?
Ha, yani.
Güzeldi. iki artı bir verdi. Güzel. Bunu da
Bas. Şey geçmiş miyiz?
bir verdi. Evet geçmiş temkinli diyorum.
Bir daha bas. Bas temkini de. Bir daha bas.
Sonra hızana tıklayacağım. Ah be. Hı hızana tıklayalım mı?
Bir daha bas. Temkinli. Temkini de. Artı bir. Bir daha bas temkin. Basma dur. İptal de. Tamam.
Sonra devam mı? Tekrar deneyelim.
Yok tamam.
Ha, yet.
Bu yetmiş altı. Bu yeterli.
Şimdi yeni gelen Uzi.
Şimdi gelelim bize.
Aa.
Şimdi Üves Berat.
İlk onlumuz.
Ön on, on yaşmadan önce bir iptal, iki iptal, üç iptal, dört iptal, beş iptal.
İki tekli, iki tekli, bir onlu.
Biri basıyoruz.
Güzel.
Ne verdiğini anlamadım, önemli değil.
Şimdi iki tekli.
Şimdi iki tekli, bir iptal.
Bu son teklimiz.
Şimdi iki tekli, bir,
Bu son tekli. Tamam.
bir tane daha tek basıyoruz.
Şimdi ha, buna ben basayım mı?
Bir tekliye bas. Sen onluya bas.
Ben ha tamam. Bunu sen bas.
Sen onluya bas. Ben tekliye bastım.
Ne verecek bakalım.
Evet, materyal verdi. Şimdi sen onluya bas. Bekle.
Tamam. Bismillah diyorum. Benim ilk totem, totemim var.
Bir ip.
Şimdi bak.
Heh.
Şimdi buradan çıkıyorsun. Tamam mı? Buraya giriyorsun. Tekrar çıkıyorsun. Sonra animasyon var.
Tamam. Bas.
Bir tane daha var. Şöyle bastım.
İptal diye. Bastık. Hadi hayırlısı ne çıkacak?
Ne verecek bakalım. Ne çıkacak?
Evet. Bir onluya bastık.
Bir iptal. İki iptal. Bir daha basalım onlu.
Bakalım ne verecek bu sefer. Çıkmazsa da bir şey olmaz.
Bunda bir şey vermedi.
Hadi devam ediyoruz. Dur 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 dur.
İki tekli bir onlu son kez. İki tek bir onlu. Bas.
Tamam.
Bir. Bir daha tek. Bir daha bas. Şimdi bir onlu bas.
Basıyorum.
Verdi. Silah verdi.
Benim sayemde.
Abo, paylaş.
Üstüne oğlumun çık- bana çıkardığı şeydi.
Şuraya yazalım.
Oğlumun bana çıkarttığı şey. Silah.
Heyecandan yanlış yazdım dur.
<laughs> Hediyesi.
Oğlumun hediyesi.
Benim sayemde.
Pay-
Helal olsun.
Helal olsun bize.
Hayırlı olsun baba.
Bize hayırlı olsun. Bize hayırlı olsun. Bize hayırlı olsun. Başka?
Bir daha onu deneyelim mi?
Yok, öyle ürkün edeceğiz artık. Son üç kere tek.
Tek. Bir onlu.
Hayır. yirmiyi alalım. Tamam, bir silahımızı aldık. Bir silah istiyorduk. Silahı aldık.
Hı.
Tamam ya, bu artık bunu yapalım. Ben kıyafet harcadım mı? Almayacağım. Vazgeçtim.
Bence bitirelim bunu.
Bitirelim bunu. Tamam.
Üç, şunu üç yapalım. Bir tane daha silah var.
Tamam.
A K'yi alalım.
Bir. Tek bir bastık.
Bu çok güzel. En iyilerinden bu.
Dur.
Ben basayım mı?
Bir daha onlu.
Tamam, bir tane daha ben basayım mı?
Bir de onlu bas. Onlu, onlu, onluyu bas şimdi. Onluyu bas. Onluyu bas.
Onu mu?
Evet.
Bismillah. Bu sefer bak hissediyorum set verecek.
Bismillah. Evet. Bakalım ne verecek? Ne verdi?
Mo motor.
Molotof. Mücevher. E zaten garanti vermiş oğlum. Oh, şey verdi.
<laughs> Materyal.
Uf. Materyal verdi. Çok süper. Bir tek, iki tek, bir on hakkımız var. Tamam mı?
İki tek bir onlu.
Dur. Bir. Yine tekliler benden, onlu senden. Tamam mı?
Tamam, o ma malzeme.
Tamam. Şu
Kaç tek?
bir tek daha. Sen de onluyu bas. Tamam mı?
Şimdi bitti değil mi?
Hadi bismillah.
Onu basıyorum.
Onlu sende. Hadi bastık.
Hissediyorum bu sefer.
Ne gelecek? Ne verdi? El bombası. Güzel. Materyal, bir tane daha materyal verdi. Güzel. Lakin bizim hakkımız bitti.
Ucumuz bitti.
Bu da güzel. Bu da güzel. Bu da çok güzel oldu bize. Bunu da alalım.
Yani evet. Te şimdiden hayırlı olsun babacığım.
Şimdi bir tanemiz var. Hayırlı olsun bize. Ee, şimdi biz günde bunu tekrar basarsak e, ne alabiliriz teke?
Evet. Peki mesela bak.
Yok, e, şey yapalım. Şimdi burada mücevherimiz.
Hı.
Bir tane mücevherimiz var.
Parçacığı yüz edince iki mücevher alacağız. İki mücevher aldıktan sonra bu silahı alırız.
Bu silahı alacağız.
Tamam mı? Şu an bir tane mücevherimiz ve parçacığımız var. Ya hiçbirini alamazsak sadece e, bu emojiyi alırız.
Bunu alın.
Tamam mı?
Ne alın?
Ha, bugün videomuz bu kadar. Kapanışı sen yap.
Hı? Arkadaşlar bu videonun devamını istiyorsanız videoya like atıp kanalımıza ve videomuza abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.
Hoşça kalın. İyi seyirler.